Erkeklerin korkulu rüyası prostat kanserinde erken tanı hayat kurtarıyor diyor haberimiz. Gelişen yeni tekniklerle hastalığın teşhisi de giderek kolaylaşıyor.
Her yıl otuz altı erkekten biri prostat kanserine yenik düşüyor. Tüm dünyada yılda yaklaşık dokuz yüz bin hastaya prostat kanseri tanısı konuyor. Gelişen yeni teknikler hastalığın erken teşhisini kolaylaştırıyor.
Faydası var.
Türk Radyoloji Derneği Genel Sekreteri Doçent Doktor Ahmet Tuncay Turgut, prostat kanserinin teşhis sürecini kolaylaştıracak yeni bir teknolojiyle hastaların gereksiz ameliyatlardan kurtulacağını söylüyor. Multiparametrik M R cihazları manyetik rezonans yani M R görüntüleri ve ultrason görüntülerini birleştirerek prostat kanserinin kolaylıkla saptanabilmesini sağlıyor. Cihazla gereksiz ameliyat ve biyopsilerin ortadan kaldırılması hedefleniyor. Doçent Doktor Ahmet Tuncay Turgut, son dönemde geliştirilen teknikle tanı için rastgele parça almak yerine işlemin prostat bezi içerisinde saptanan şüpheli bölgelerden hedef gözeterek yapıldığını vurguluyor. Uzmanlar erkeklerin elli yaşından itibaren yılda bir kez prostat kanseri taraması için hekime başvurmasını öneriyor.